Merhaba arkadaşlar. Yusuf'la Yade çiçeklerini aldılar. Nereye gidiyorlar?
Babaanneye.
Babaanneye ne diyeceğiz?
Anneler günü kutlu olsun.
Evet. Orada bir de kim var? Başka kim var?
Riza.
Kim var bir de orada?
Meryem teyze.
Evet, Meryem teyze var. Ona da diyeceğiz mi anneler günün kutlu olsun?
Evet.
Çiçeğin birini babaanneye, birini Meryem teyzelerine aldık. Hadi gidelim, sürpriz yapalım. Geldik biz şimdi. Çağırdılar asansörü, bineceğiz bakalım, çıkacağız. Sürpriz yapacaklar. Heyecanlı mısınız? Hadi binelim. Evet, çıkıyoruz şu anda. Evet, Liza'nın sesi geldi bile. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim. Aa, teşekkür ederim.
<laughs>
Tamam, getiririz, gel. Gel böyle mutfakta.
Hadi teyze de anneler gününüz kutlu olsun deyin. Hadi yürüyün, koşun. Sürpriz. Hadi geçin, sürpriz yapın. Yusuf geç.
Meryem hiç gör.
Ben onu. Aa, dur çiçek git bir dakika. Ay teşekkür ederim, gel kızım. Ay çok teşekkür ederim.
Efendim?
Bana çiçek
Anneler günü kutlu olsun teyzeciğim.
Teşekkür ederim aşkım.
Evet, şimdi videomuzu sonlandırmadan Yade ile Yusuf'un da bütün annelere bir mesajı var.
Anneler kutlu olsun.
Anneler gününüz kutlu olsun. Hoşçakalın arkadaşlar.